Yeni Nivea Cellular Expert Lift, saf bakuchiol içeren formülüyle yaşlanma karşıtı etkilerini ilk dört saatte gösterir ve yüz hatlarını belirginleştirmeye yardımcı olur.
Bizim olayımız bu.
Hayallerimizin peşine düşeriz.
Bazen düşsek de yola devam ederiz.
Söylediklerimizle trend biziz.
Biz hep keşfetteyiz.
Flo, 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 floyla, ayak uydur modaya, yepyeni sneakerlarla, özgür hisset tarzınla. Flo, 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 floyla, flo nokta com nokta tr'ye tıkla, trendleri yakala, ayak uydur hayata. Flo, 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 floyla.
Maç keyfine hızlı bir müdahale Trendyol Yemek ve Trendyol Hızlı Market'ten geliyor. Ne istersen söyle, hızlıca elinde.
Çok sıcak, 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 yemeğin sıcak olacak.
Seçenekler arasında kaybolmadan kolay kararlar vermek isteyenlere seçmeme özgürlüğü. Vodafone'dan yeni nesil G S M deneyimi. Simple. Taahhüt yok, aşım ücreti yok, yüzde yüz dijital, yüzde yüz kolay. Vodafone yanımda'yı indirin, Simple'a gelin.
Güler yüzüyle, kolay arayüzüyle Yemek Sepeti bana bir sen rahatla diye var. Yemek Sepeti'ne girip bana bir seç, şarj aletinden kahveye, çikolatadan böreğe, ihtiyacın neyse gelsin dakikalar içinde.
Ne yapayım canım, sıcak sıcak iyi gitti.
Bana bir bana bir rahatlık geldi.
Yarının köyleri için ilk adımı bugünden atıyoruz. Köylerimizi dijital merkezler kurarak teknolojiyle buluşturuyor, geleceğimiz için dijital dönüşümü hızlandırıyoruz.
İşte yeni Nescafe üçü bir arada. Şimdi daha zengin kahve tadı ve yumuşak köpüğüyle. Mükemmel tat. Nescafe üçü bir arada.